Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Çerez Haber serisinin ilk videosuna hoş geldiniz. Bu seride Sinema T V alanındaki güncel gelişmeleri kendimce yorumlayarak sizlerle paylaşmayı hedefliyorum. Hadi hemen videoya geçelim. Ama önce intromuz gelsin. Siz de belki o sırada abone olur, videoya bir beğeni kondurursunuz. Dedik ve geçtik videoya. Kurgusal evrenler beni oldum olası etkilemiştir. Gerçekliği yeniden yaratan, kendine göre değiştirip yeni kurallar koyan bu yaklaşım, izleme ve okuma zevki yüksek ürünler ortaya koyabiliyor. Tabii iyi dizayn edilmişse. Harry Potter evreni de bahsettiğim tarzın en iyi örneklerinden. Bugün size bu evrenle ilgili bir haberim var. Çocukluğumuz serisi, ana karakterleriyle eş zamanlı büyüdüğüm Harry Potter dizi oluyor. Hem de orijinaline sadık kalınarak. Her sezonun bir kitabı anlatacağı konuşuluyor. Dizinin yayınlanacağı platform H B O, resmi Twitter sayfasında yayınladığı bir teaserla diziyi resmen onayladı. Açıkçası insan bu durumu uzun soluklu bir Harry Potter macerasından sonra Fantastik Canavarlar serisiyle beklediği ilgiyi bulamayan Warner Bros'un yeni bir hamlesi mi diye düşünmeden edemiyor. Yani anlayacağınız Cem Yılmaz'ın da söylediği gibi tamamen duygusal.
Tamamen duygusal.
Yine de heyecanlıyım. Sanırım nostalji beni mutlu ediyor. Marvel ve Sony'nin son Spider-Man filmi olan No Way Home'da da yapım zayıf olmasına rağmen üç Spider-Man'in bir araya gelmesine nostaljik duygularla heyecanlanmıştım. Ama uzun vadede bakınca fan service karın doyurmuyor be dostlar. Bu remake yerine evrenin tutarlı bir şekilde genişletilmesini tercih ederdim. Ama o da olmadı. Zaten J K Rowling de ayrı bir vaka. Açıkçası ben kastı da çok merak ediyorum. Sanıyorum ki kast açıklandıktan sonra kafamızda proje daha da netleşecek. Ben her şeye rağmen ön yargısız yaklaşmaya çalışacağım. Eğer aramızda Potterhead'ler varsa düşüncelerini yorumlarda paylaşabilir. Merakla bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda mutlaka görüşelim. Kendine iyi bak. Beni özle.